Herkese merhabalar, ben Yahya. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars videosu çekiyorum. Gerçekten Brawl Stars'ta güzel güncellemeler gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 gün kaldı arkadaşlar yeni karakterlerin gelmesine ve yeni sezonun gelmesine. Hadi bakalım arkadaşlar, ben hemen karakterimi seçip oyuna girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi turumuza başladık. Gerçekten güzel bir haritaya benziyor arkadaşlar. Ben hemencik şurada saklanayım arkadaşlar. Hadi bakalım, abone olup like atmayı unutmayalım. Bugün salı, yeni videomuz da geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle, oh güle güle. Ah be, atamadım arkadaşlar topu. Yalnız bu harita güzel bir haritaya benziyor gördüğünüz gibi. İlk defa bu haritada oynuyorum. Hadi bakalım. Yeni yapılmış harita arkadaşlar büyük ihtimalle. Şöyle dalayım dalayım. Ah be, gol attılar. Ben eksi alınmayan şeye geçeyim. Neydi o? Soyguna geçeyim. Orada Dynamite'ımı seçeyim. Ben böyle yeni sezonla ilgili böyle bilgi vermek için bu videoyu açtım şu an. Arkadaşlar şimdi şeye geliyor. Yeni Brawl Pass gelecek 5 gün sonra. Gerçekten o da güzel arkadaşlar. Güzel bir haber. Yeni kostümler geliyor. Yeni karakterler geliyor. Bayağı bir yeni karakterler, yeni oyuncular falan geliyor arkadaşlar. Of, bu arada yenildik ya. Şöyle ben direkt vurayım. Hayırdır. Neyse. Yenildik artık arkadaşlar. Ne yapalım? Valla benim görevim varmış arkadaşlar ya. Onu yapayım. Bir dakika şöyle. Colette'yi seçeyim. Ne bileyim arkadaşlar. Bir tane karakter salladım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen zıpladım zıpladım. Hemen buraya geçeyim. Böyle. İnternet biraz kötü gözüküyor şu an. Hop hop hop. Allah, yanlışlıkla. Değil mi ya? Hadi çabuk çabuk. Çabuk. Tamam. Aksesuarımla da vuruyorum. Aksesuarıma bastığımda arkadaşlar efsane vuruyor. 27 bin vuruyor. Uf, bayağı.
Ve aldık arkadaşlar. Gerçekten rahat aldık. Harita güzelmiş. Like atalım bari şu haritaya. Hadi bakalım, attım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, turumuz başladı gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Şöyle vurayım. Geçtim arkadaşlar. Hop vur vur. Ya arkadaşlar ya, büyük bir ihtimalle yenildik ya. Hadi. Hadi bizim Darryl alarsın. Vur vur vur. Çabuk. O 65 bıraktım arkadaşlar. Hadi vur vur vurun. Ya arkadaşlar bir vuramadım. Vur abi. Tamam. Abi onlar çok fena vuruyor ama ya. Ah be. Yenildik arkadaşlar. Az bir farkla yenildik arkadaşlar. Yani ben haritaya her yapana like atıyorum. Onlara şey yani o kadar emek veriyorlar. Ben de bir like'ımı atıyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, turumuz başladı gördüğünüz gibi. Hadi bakalım, abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu haritada güzel bir haritaya benziyor. Hadi bakalım, abone olup like atmayı unutmayın. Hop geç geç. Ah be, vuracaktım. Tam vuracaktım arkadaşlar. Ben bu videoyu şu an eğlenme amacında çekiyorum. Öyle öylesine Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Şu an Brawl Stars oynamamın bir nedeni yok. Yeni şeyler gelmedi. Hadi bakalım, abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle. Ben özel gücümü hemen orada kullanayım arkadaşlar. Çok çok çok. Şöyle tamam. Oo 25.000 vurdum. Ah be arkadaşlar. Daha iyi vurabilirdim ya. Evet hadi bakalım, videomuz da 5 dakikadır varmış. Videomuz en az 12 dakika falan sürecek arkadaşlar. Hadi vur bizimki, kim vuruyorsa vursun hadi. Bizim Mr. P vuruyormuş. Hadi dal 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 dal. Aha, özel gücüm geldi, tamam. Dal dal. Ben de şöyle yapayım. Güzel. Vur abi. Vuruyorum. Hadi 45 kaldı. Daha çok vuruyorum. Şöyle. Ah be. Arkadaşlar ama bayağı bir vurdum. 35 ay 32 bıraktım arkadaşlar. Bence güzel. Hadi bakalım. Hop hop Vur vur vur. Özel gücüm yine geldi. Şöyle de saklanayım arkadaşlar. Sto beni görmesin. Saklanayım. Şimdi çıktım arkadaşlar. Koş koş. Koşuyorum. Haydi Allah. Şöyle. Oo, 10 kaldı arkadaşlar. Hadi bizim Barley'i vurarsın. Hadi. Ah, 6 kaldı. Aa, 1 kaldı arkadaşlar. Canları 1 kaldı. Ve aldım arkadaşlar. Vallahi çok güzeldi bence arkadaşlar tur. Hadi bakalım, bu turu güzelce tamamladık ve görevimi de tamamladım. Aa, bu arada yanlışlıkla haritayı dislike attım ya. Maga be. Maga. Neyse arkadaşlar, ben şu Dynamite'le hemencik görevimi yapayım. Bu arada bizim arkadaşlar oyuncu çıkmış, hayırlı olsun. Hadi bakalım. Hazır verelim. Turumuz başlayınca ben videoyu tekrar açarım. Evet arkadaşlar, turumuz başladı gördüğünüz gibi. Hadi bakalım, ben zıplaya zıplaya kurbağa gibi gideyim. Hop. Ben minik bir kurbağayım. Koş koş koş. Koş koş gitmeyeyim. Ne yapayım? Ha, bu ne ya? Nereye ışınlandım? Oraya ışınlanacağıma giderim. Daha iyi bir yere ışınlanırım. Haydi vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Bizim Darryl ile birlikte vuruyoruz. Hadi vuralım şunların kulesine. Haydi Allah. Vur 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 vur. Çok iyi vuruyoruz. Hadi. Son. Son. Bir aldık be. Helal. Hepimize bir helal. Hepimize kocaman bir helal arkadaşlar. Helal. Bu arada arkadaşlar büyük kutu açmama son 4 jeton kaldı. Hadi bakalım hemen o büyük kutumuzu açalım. Acaba içinden bir oyuncu mu çıkacak? İnşallah bir oyuncu çıkar. Bu arada bu ne ya? Vur abi. Yeppi aldık arkadaşlar bu turumuzda. Ve büyük kutu açıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, heyecandan yanlışlıkla haritayı dislike attım. Hadi bakalım açıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi büyük kutumuzu açıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
48. Ah be. Arkadaşlar. Oyuncu çıkmadı ya. Çok yaklaştı arkadaşlar. 48 para. Evet arkadaşlar ya. Çok yaklaştı oyuncu çıkmasına ya. Gerçekten çok yaklaştı ya. Hadi bakalım. Dynamike'le görevimize devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, turumuz başladı. Ben hemen gideyim hemen. Ah be. Ya bizim Deli AFK ya. Yalnız bayağı fena vuruyoruz. Hadi. Helal. Hepimize bir helal arkadaşlar. Çok iyi atak yaptık ve çok iyi de onların kutularını aldık. Hadi bakalım. Gerçekten çok iyi aldık arkadaşlar. Hepimize tekrardan bir helal. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, turumuz başlıyor gördüğünüz gibi. Hatta başladı bile. Ay iyi ki burada şeyi seçmişim ya. Vallahi. Vurun ya. Maga be. Yenildik abi. Yalnız onların da kulesinin canı çok azaldı. Ah be. Yalnız haritayı da bayağı güzel yapmış. Emek harcamış kim yaptıysa. Gerçekten harika bir harita yapmış arkadaşlar. Bu arada kulübüme gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, ismim Beşiktaş 11. Hadi bakalım hazır verelim. Verelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu son turumuz. Gerçekten videomuz da çok uzamasın arkadaşlarım. Bu arada ben niye bu adamın yanında doğdum ya? Maga be. Aa, bizim Carl gitti oraya. Nasıl gitti ya? Koş koş koş. Helal. Arkadaşlar ben gidene kadar bizimkiler aldı bile o kuleyi. Arkadaşlar veya şu Dynamike'in görevini yapalım, öyle şey yapalım ya. Öyle videomuzu sonlandıralım. Ya ne bileyim, siz de görün yani arkadaşlar. Hadi bu ne ya?
Ah be, tam da atıyorum. Hadi abi. Alırız abi. Hepinize bir helal. Ve bana da bir helal arkadaşlar. Hepinize kocaman bir helal. Dynamike'ımızın da bu görevimizi yaptık arkadaşlar. Ya aslında bir tane daha büyük kutu açmak isterdim de sizlerle. Yani şimdi uzun sürer ya gerçekten. Bugünlük videomuz bu kadardı. Ya ben videoyu da hiç kapatmak istemiyorum. Ama ne yapalım arkadaşlar? Videomuz 11 dakikayı geçti. O yüzden videoyu kapatmamız lazım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın ve hoşça kalın.